Meme asimetrisi iki taraflı organ olduğu için meme birinin diğerinden daha büyük, daha küçük, daha sarkık ya da daha dik ve hatta bazen de bir memenin hiç gelişmemiş olmasıdır. Bu durumda yapılacak birçok tedavi yöntemi var cerrahi olarak. Bir kere tedavisi zaten cerrahi. İki taraflı organın simetrisini sağlamak için bazen bir tarafa sadece meme protezi koyup bir tarafı dikleştirdiğimiz durumlar var. Ama ben genellikle birbirine çok benzer teknikler seçmeye çalışıyorum ki hani izler sonuçta birbirine benzesin diye. Bazen de doğal bir asimetriden söz ediyoruz. Hani aşağı yukarı her insanda iki taraflı organda küçük bir asimetri mevcuttur. Bunu ille de düzeltmek gerekmeyebilir. Ama kılık kıyafetle dışarıdan bakıldığı zaman belli olacak kadar bir asimetri var ise bu takdirde biz bunu cerrahi olarak düzeltmek istiyoruz. Zaten hasta da bundan rahatsız oluyor. Dediğim gibi burada mesela meme küçültme yapıyorsak birini biraz fazla birini biraz az küçülterek yoluna koyabiliriz. Ama bazen de devreye birine dediğim gibi protez koymak, öbürünü küçültmek gibi işler giriyor. Burada da bizim tecrübemiz artık doğrultusunda sonuçlar elde ediyoruz.